İşte bunu anlıyorum. Dur. Nereye? Neler oluyor? Suzy ne yapıyorsun? Kim bu insanlar? Benim bölgeme girme, anlaşmıştık. Bunlar işçiler ve bölgemi süslememe yardım edecekler. Süslemek mi? Neden bu kadar çok işçiye ihtiyacım var? Sen saray yapmayacaksın umarım. Nereden bileceksin? Saray da olabilir. Şunu bana versene.
Wow!
Bir bakayım ver. Hey, ver şunu. Dur, çizgiyi geçemezsin. Pekala, her şeyi bitirdim bile. Teşekkürler. Bu da sizin paranız. Bu ne plan ya? Plan mı bu? Şimdi size bir odayı nasıl daha havalı bir şeye dönüştüreceğimizi göstereceğim. Yatağımın altında kendime havalı bir ev yapacağım. Evet, çok güzel olacak. Evet, böyle. Ve hiçbir işçiye gerek de yok. Gerçi yastıklarımı durduramıyorum. Ne yapıyorsun? Bu benim fikrimdi. Yatağın altında bir ev. Utanmıyor musun? Hırsız. Yatağın altında ev yapmayı senin bulmadın. O yüzden ben suçlamana gerek yok. Yine de evim daha havalı. Kahretsin, biliyorum. Ses bana bakıp kıskanmana izin veriyorum. Çok mutluyum. Aslında ben de kendime harika bir ev yapacağım. Vay canına, oyuncaklara indirim var. Bu mağazayı ziyaret etmeliyiz. Çekin elinizi. Hiçbir şeye dokunmayın. Sadece bakabilirsiniz. Tamam. Sadece bakıyordum. Kimse oyuncaklarımı almaya cesaret edemez. Özellikle de ücretsiz. Vay canına. Burada bir Huggy Wuggy var. Eller. Evet, hatırlıyorum. Vay be. Burada kocaman bir Huggy Wuggy var. Tabii bu kadar param yok. Ama sanırım güvenlik görevlisi görmeden bu sorunu çözebilirim. Ne oldu? Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Ama ne?
Merhabalar, nasılsın? Aa, konuşan bir oyuncak. Yardım edin. Acilen gizli odama girmem gerekiyor. Ne kadar korkunç. Umarım burada kimse beni bulamaz. Ben de rahatlayabilirim ve dinlenebilirim. Merhaba ördek yavrusu. Az önce ne gördüğümü bir bilseydin. Nasıl da korkak bir güvenlik görevlisi. Ama ben hırsız değilim. Bu yüzden olan tüm parayı bıraktım. Umarım bir şey için yeterli olur. Suzy delir. Şimdi benim de yatağın altına koyacak bir şeyim var. Ve bu sıradan battaniyelerden çok daha havalı bir şey. Bu Huggy Wuggy battaniye. Evet, Jess çok tuhaf. Şimdi rahat bir atmosfer yaratmak için odayı posterle ve diğer havalı şeylerle süsleme zamanı. Evet, benim de buna ihtiyacım olurdu. Benim evim seninkinden daha havalı. Ama bu uzun sürmez. Sanırım odayı daha güzel hale getirmenin bir yolunu bulacağım. Burada ne yapıyorsunuz siz? Baba, çantanı alabilir miyim? Hayır, pembe bir çanta ihtiyacım var. Sırt çantasına değil. Yine de liseli bir kız olmak istiyorum, erkek değil. Teşekkürler, çok tatlısın. Evet, güzellik. Gerçek saraylar yapmışlar. Aa, bu da kim? Nasıl da korktu. Huggy Wuggy tüm yabancılardan mükemmel bir koruma. İyi günler. Sonunda ödevimi getirdim. Onu okuyabilir misiniz? Tabii, zamanı gelmişti. Sonunda Suzy de aklını başına aldı. Bakın, muhtemelen acıkmışsınızdır. Elma ister misiniz? Bende bir tane var. Hayır demezdim. Ay, kusura bakmayın kazara. Bir dahaki sefere elime verin. Bu benim şansım. Üzgünüm ama tahtaya daha çok ihtiyacım var. Onu buldum. Hey! Suzy, neredesin sen? Tahtam nerede? Şimdi çocuklara nasıl öğreteceğim? Önemli olan endişelenmemek. Tüm duygularınızı nasıl boşaltabileceğinizin yolunu biliyorum. Al sana, al bakalım. Hırsız, elma mı dedin? İşte sana elma için, işte tahta için. Al Monica, güçlüyüm. Jess, elimde senin posterlerinden daha çok havalı bir şey var. Herhangi bir posteri kendim çizebilirim. Bak ve kıskan.
Ne? Tahtayı nereden buldun? Ve neden ona ihtiyacın var? Resim yapmayı bilmiyorsun ki. Ne? Buna nasıl cesaret edersin? Sen kendin hiç resim yapmadın ki. Sen ne? İşte şimdi sana çok yakışıyor. Sanki böyle görünmen gerekiyor gibi. Çok komik. Senin yüzünden yakalanmak zorunda kalacağım. Tahta fikri dahidir resmen. Her zaman değiştirebilecek büyük bir çizimden daha havalı ne olabilir ki? Odayı farklı sevimli oyuncaklarla tamamlamak kaldı. Örneğin burada tek boynuzlu at şekilde bir lamba var. Lamba mı? Işıklar varken lambana kimin ihtiyacı var ki? İzle ve tadını çıkar. Evet, güzellik. Vay canına, bu gerçekten güzel görünüyor. Ne yapacağım peki? Tek boynuzlu atım şimdi acınası görünüyor. Aynen, o benim ışıklarla kıyaslanamaz. Ne yapacağım peki? Benim de havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve sanırım bunu nereden alacağımı biliyorum. Benim küçük bir arkadaşım var. Ben Hulk'um. Kötü ve korkunç Hulk. Merhaba Quentin, bana yardım edebilir misin? Şu ayıya ihtiyacım var. Alabilir miyim? Benim ayıcığım mı? Onu seviyorum ama. Bu yüzden hayır, yapamazsın. Neden bu kadar açgözlüsün? Ya sana Nutella verirsem? Hala bir çocuğum da ama bunun çok küçük kavanoz olduğunu ben bile anlıyorum. Ne kadar açgözlüsün? Ya cips? Kocaman Pringles. Cips mi? Evet, cipslerden vazgeçmeyeceğim. Ama bu yeterli değil. Başka bir şeye ihtiyacım var. Daha mı? Elimde sadece bir kova dondurma kaldı. Uygun mu? Vay canına, evet. Onu buraya ver. Ayı alabilir miyim? Tamam. Sadece dondurmamı bana ver. Yaşasın. Çok teşekkür ederim Quentin. Kaçtım. Bu ne? Dondurma nerede? Yani beni kandırmaya mı karar verdin? Sana Quentin'e yalan söylemek neymiş göstereceğim. Hemen eve gitmem gerekiyor. Bakın yardımcım. Bu kız beni kandırdı. Ona mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor. Örneğin fotoğrafta bıyık çizmek. Evet, çok iyi oldu. Ben bir dahiyim. Senin de hak ettiğin bu, yalancı. Görünüşe göre onu kandırdığımı hala anlamadı. Ama yine de ayıyı aldım. Sonunda kendime gerçek bir gökyüzü yapabilirim. Farklı renklerde parlayacak bulutlar.
Yeah. Nasıl da güzel. Çok iyi. Harika görünüyor. İşte bunu anlıyorum. Arka ışık. Yeni yıl ışıklarından daha iyi. Kesinlikle yemek yemek isteyeceğim. Bu yüzden farklı lezzetlerle dolu bir buzdolabı zarar vermeyecek. Buzdolabı mı? Tabii ya. Ama bu benim için yeterli olmayacak. Sanırım doğru olanı nerede bulacağımı biliyorum. Anne, üzgünüm ama sonra geri vereceğim. Vay be! Bu kadar büyük neyine? Yiyecek az olamaz. Ne? Bu olamaz. Buzdolabımız nerede? Nachos nerede? Misafirler içinde ama anlamıyorum bir şey. Bu ne ya? Nereye kayboldular? Bir an bile arkanı dönemezsin. Umarım en azından pastayı kurtarabilirim. Kıpırdama. Kızım sen olduğunu biliyordum. Of, çok sinirliyim. Tamam, hemen evime gitmem gerekiyor. Ne haber örümcek? Stresi azaltmak için geldim. Bu zorbanın ne kadar zor olduğunu bir bilsen. Ama bu arada her şeyi unutup dinlenebilirim. Çok iyi ya şimdi. Çok rahatladım. Nerede kaldın? Pastayı nereden buldun? Sadece kıskanıyorsun. Çünkü pastan yok. Peki onunla ne yapacaksın? Huggy Wuggy ile birlikte çay içeceğiz. Tamam, bizi rahatsız etme. Arkadaşınla paylaşabilirdin. Öylece uzanmaktan çok yoruldum. Televizyon olması harika bir şey. O kadar ilginç şey izleyebilirsin ki. Evet, böylece. Çok iyiyim. Tabii ya. Acilen televizyona ihtiyacım var. Galiba acıktım ben. Bir şeyler yesem iyi olur.
Bana bunu almalıyım. Çok gerekiyor bana. Bana kızmaz umarım. Ay. Merhaba, seni hatırlıyorum. Selamlar. Endişelenmeye gerek yok. Sadece televizyonu eğri olduğu için gördüm ve aldım. Teşekkürler. Dur. Televizyon nerede? Hırsız! Nerede görüldü bu? Hırsızlık yapıyor. Utanmıyor musun? Kulübeye gitmem gerekiyor. Tatlım, sana içecek bir şeyler getirdim. Kola ister misin? Acayip. Nerede o? Tamam, anlaşıldı. Ne yapıyor? Aa, kapıyı kapat. Utanmıyor musun? Ne yaptın sen? Bu babamın televizyonu. Utanmıyor musun? Ben mi? Beni kıskanıyorsun ya. Şimdi istediğimi izleyebilirim. Evet, böyle hayır, bu çok sıkıcı. Evet, bu çok iyi. Çok korkunç. Kulaklarım ağrıyor. Biraz yorgunum ya, sıkıldım. Ama ben şimdi çok eğleneceğim. Bak ne getirdim. Bu gerçek bir dans savaşı. Seni 2 dakikaya bitiririm. İzle ve öğren. Bence hiçbir şey olmuyor. Seni çabucak yenerim. Kendin izle ve öğren. Bu ne kadar havalı. Evet, aynen. Kazandık. Tebrikler. Kardeşim, daha sık eğlenmemiz gerekiyor. Aynen. Hadi devam edelim. Ne yemek istiyorum peki? Buldum. Waffle istiyorum. Kremalı ve çilekli lezzetli ev yapımı waffle'lar. Büyük anne Betty hamuru yoğurmaya hazır. Basit ev yapımı waffle'lar mı? Sorun değil. Ham? Aa, sorun ne? Mutfak mücadelesi değil mi? Evet ama küçük Emma'yı beslememiz gerekiyor. Seni değil. Sevgili Emma'm waffle istiyor. Büyük anne onları hemen hazırlayacak. Hamuru aldım, yumurta, daha fazla şeker ve yağ tabii ki. Ve süt. Şimdi her şeyi iyice çırpacağım. Hamurun iyice karıştırılması gerekiyor. Böylece içinde top falan olmaz. Neden böyle bakıyorsun Rose? Hamurunuz çok kalın ama benimki mükemmel. Kaselere kolayca dökebilirim. Her birine bir damla gıda boyası ekleyeceğim ve hamur rengarenk olacak. Gökkuşağı waffle yapacağım. Bunlar en iyi waffle'lar olacak. He aynen, daha neler?
Hamuru çoktan yapmışlar. Ben ne yapacağım peki? Buldum. Hamuru Nutella'dan yapacağım. Unu ve sütü doğrudan kavanoza ekleyeceğim ve hamuru yoğuracağım. Pekala, hamur hazır. Şimdi onu waffle makinesine dökebilirim. Güzel kahverengi bir waffle çıkacak. Sadece beklemek kaldı. Vay canına, aşçı orada ne yapıyor? İlginç bir şey galiba. Renkli hamuru kat kat dökeceğim. Renklerin karışması için dikkatli olun. Kalp şeklinde gökkuşağı waffle'larım olacak. Güzel ve lezzetli. Her yemekte önemli olan servistir. Şişin üzerine renkli waffle'lar takacağım. Uçlarıyla çikolataya daldırıp renkli bir serpintiye daldıracağım. Tabağa güzelce koyacağım ve hazır. Ne var ya? Evet, belki büyük anne o kadar güzel waffle yapamaz. Ama büyük anne onlara ne ekleyeceğini biliyor. Waffle'ları akçaağaç şurubuyla iyice kaplamamız gerekiyor. Sonra çikolata sosu, üstüne de pudra şekeri. Ve son dokunuş tazecik çilek. Hazır. Benimki daha iyi. Ay, ben waffle'ları nasıl süsleyeceğim peki? Evet, buldum. Waffle'ları Skittles şekeriyle süsleyeceğim. Böylece onlar daha rengarenk olacaklar. İşte böyle ve çok lezzetli. Pekala, deneyebilirsiniz. Nereden başlayalım? Bu waffle'ları deneyeceğim. Çok lezzetli görünüyorlar. Ayrıca çilek de var. Tıpkı istediğim gibi. Evet, ağzımda eriyorlar. Parmaklarını yersin. Sonra hangisini denesem? Bu gökkuşağı kalpleri sıra dışı görünüyor. Daha önce hiç böyle waffle görmemiştim. Her ikisini de bir kere de deneyeceğim. Vay canına, bu waffle'lar çok sıra dışı. Bunları da denemek istiyorum. Isırmak kolay değil ama. Ama tadı harika. Ne seçmeliyim? Karar vermesi çok zor. Sanırım hepsini yiyeceğim. Nefis. Emma, waffle'larımı beğendin mi? Büyük anne, her şeye bayıldım. Sanırım çok yedim. Yardım edin. Onu fazla besledik. Katılan herkesi tebrik ediyoruz. Bu turda berabere kaldınız. Şimdi ise marshmallow ile kakao istiyorum. Hey, uyanın. Kakao mu? Tamam kardeşim. Kakao, zor bir şey yok. Kakaoya bayılırım. Hey büyük anne, uyan.
Ben her şeyi doydum. Hey büyük anne günaydın. Uyan ve şarkı söyle. Ha ne? Torunum kakao mu istiyor? Büyük anne şimdi hazırlayacak. Çocuklar süt için. Şimdi biraz Nutella alalım. Ama önce büyük anne kendisi deneyecek. Çok iyi. Daha fazla alıp ılık sütü ekleyeceğim. Şimdi her şeyi iyice karıştırmamız gerekiyor. Kaynadı. Kokunun ne kadar güzel olduğunu hissediyor musunuz? Evet, çok güzel. Ben de yapacağım. Sütü alacağım. Ama nedense açılmıyor. Şimdi? Ay, sırılsıklam oldum. Tamam, asıl önemli olan sütün hala kalmasıdır. Kalanları tencereye dökün. Şimdi daha fazla çikolata ekleyeceğim. Onları sıraya dizeceğim. İşte böyle. Aa, seni küçük çikolata. Kaçabileceğini mi sandın? Her neyse seni de pişireceğim. Geriye kalan tek şey her şeye sıkıştırmaktır. Suzy sen ne? Ah, neyse. Nefis bir tatlı yapacağım. Çikolatalı bomba. Evet, sos tam kıvamında. Sosu yarım küreler şeklinde kalıplara dökeceğim. Daha sonra kalıbın kenarlarını eşit olarak bir kaşıkla dağıtacağım. Onları soğutmaya koyacağım ve bir süre sonra hazır yarı küreleri alacağım. Onları doldurma ile doldurup birleştirmek kaldı. Dolgu olarak kakao tozu kullanacağım. Her yarısına bir çay kaşığı kakao koyacağım. Sonra bir avuç marshmallow alıp kakaonun üzerine koyacağım. İkinci yarısıyla kapatmak kaldı ve bombalar hazır. Son dokunuşlar. Bombaları çikolata sosuyla kaplayıp Hindistan cevizi parçaları eklemek. Güzellik. Bombalar bir bardak ılık sütle servis edilmelidir. Sanat eseri resmen. Ne yaptın öyle? Ne var ya? Büyük annenin durumu daha hiç de kötü değil. Kakaoyu bir bardağa dökeceğim ve üstüne marshmallow koyacağım. Sıcak kakaodan erir. Ne koku ama. Ve tabii ki çikolatalı Oreo kurabiyesi de ekleyeceğim. Sonuçta torunum onları çok seviyor. İçkiler böyle mi servis edilir? Yardım edin! Yangın! Ah, söndürdüm. Bu yeni bir tarif, yeni icat ettim. İşte hazır, deneyebilirsiniz. Neyse Suzy, ocağa yaklaşmamasına izin vermemeliyiz. Yaşasın, sonunda deneyebilirim. Bu ne böyle?
Yanmış kokuyor. Deneyeceğim, tamam. Ay, tadı berbat. Bunu atmamız gerekiyor. Şimdi ne denemeliyiz? En sevdiğim Oreo. Büyükannem kakaolu ve Oreo kurabiyeleri içmeyi sevdiğimi biliyor. Kurabiyeyi kakaoya daldırabilirsiniz. Yumuşacık ve ağızda eriyecek. Çok lezzetli. Kakao da harika. Büyükanne sen harikasın. Sevdiğim şekilde yapmışsın. Aa, ne garip bir çikolatalı top. Daha önce hiç böylesini görmemiştim. Sanırım onu sütle kaplamam gerekiyor. Vay canına, eriyor. İçinde de marshmallow var. Vay canına. Tadına bakacağım. Çok lezzetli, hoşuma gitti. Bu içkiyi seçiyorum. Evet, benimki. Ben kazandım. Bu çok açıktı. Ne var ya? Ne kibirli bir kız. Ay sevgili torunum. Şimdi McDonald's'tan patates kızartması yemek istiyorum. Nasıl pişireceğimi biliyorum. Evet, zor bir şey değil. Ne? Hayır, bu çok zararlı bir yemek. Havuç yemeyi tercih ederim. Şimdi torunuma yararlı havuç çubukları yapacağım. Havuçları keseceğim. İşte böyle. Patates kızartmasından ayırt edemezsin. Ama havuç çubukları çok daha faydalıdır. Havuçta çok fazla vitamin var. Al Suzy. Büyük anne yapmayacağım. Havucunu kendin ye. Sen bilirsin. Ben çok beğendim. Bu patates kızartması patates kızartmasına hiç benzemiyor. Önce temizlemeye çalışacağım. İşte böyle kabuğu soyacağım. Şimdi patates kesiciyi alacağım. Onunla patatesleri eşit parçalara ayırabilirim. İşte böyle. Ne kadar güzel çubuklar oldu. Şimdi de kızartılmaları gerekiyor. Kızartma için fritöz yapmak için çok fazla yağ ihtiyacımız olacak. Ve ateşi açıyoruz. Hadi açalım fazla. Ay, yağ yanıyor. Yardım edin. Neden böyle bağırıyorsun Suzy? Ya ısınmamış bile bu. Neden bu kadar gürültü yapıyorsun? Anlamıyorum. Büyük anne sıcak değil mi? Burada her şey yanacak. Suzy ateşi kıs biraz. Her şeyi öğretmek gerekiyor ya.
İşte ben ilginç şekilde patates yapacağım ve şişte servis edeceğim. En sıradan yemek bile alışılmadık bir servise enfes hale getirilebilir. Mükemmel oldu. İşte böyle şiş ile deleceğim. Çok güzel. Çok korkuyorum. Patatesleri atacağım. Aa, büyük anne kurtar beni. Suzy endişelenme. Havuç yemen daha iyi olur. Hayır. Tamam, büyük anne kendisi yer. Acaba kızardı mı? Sanırım evet. Vay canına, başardım. Hepsini bu pakete koyacağım ve ketçap ekleyeceğim. Emma'nın bundan hoşlanacağı kesin. Ah gençler, havuçlarımı yeseler daha iyi olur. Lezzetli ve sağlıklı. Sanırım yağ ısındı. Patatesleri kızartabilirim. Enfes Fransız trüfül sosuyla servis edeceğim. Her şey hazır. Emma deneyebilirsin. Nereden başlasam? Vay canına, ne kadar sıra dışı bir patates. Daha önce hiç böylesini denemedim. Ona biraz sos ekleyeceğim. İştah açıcı görünüyor. Çıtır çıtır ve sulu. Çok lezzetli. Bu patatesleri sevdim. Bu da ne böyle? Ne garip turuncu bir renk. Patates kızartmasına benziyor. Ama tadı? Iy, bu bir havuç. Iy, havuçtan nefret ederim. Bunu yemeyeceğim. Vay canına, birisi McDonald's'tan patates mi getirdi? Ketçaplı patates mükemmel bir ikili. Doğrudan pakete biraz ekleyeceğim ve karıştıracağım. Şimdi deneyebiliriz. Nefis. Tam istediğim. Bunu seçiyorum. Yaşasın, o benim patatesim. Ben kazandım. Ben harikayım, siz kaybettiniz.